Televizyon ekranının popüler dizilerinden Uzak Şehir, hem reytinglerdeki başarısıyla hem de sosyal medyadaki etkisiyle adından söz ettiriyor. Dizinin en tartışmalı karakterlerinden biri olan Mine, son bölümlerde hamileliğiyle gündemi fena halde karıştırdı. Cihan ve Alya'nın yakınlaştığı sahnelerle heyecanın tavan yaptığı bölüm sonrası seyircilerden en sert tepkiyi yine Mine aldı. Karakteri canlandıran Mine Kılıç, sosyal medyada yoğun bir linç kampanyasının hedefi haline geldi. Oyuncu, karakteri nedeniyle aldığı tepkilerin yalnızca kendisiyle sınırlı kalmadığını ve henüz 10 yaşında olan yeğenine kadar ulaşıldığını açıkladı. Kılıç, bu nedenle hukuki süreç başlattığını da duyurdu. Yaşadığı süreci Posta'dan Oya Çınar'a verdiği röportajda anlatan oyuncu, karakterin derinliğine dikkat çekti. Mine'nin yalnızlık ve çaresizlikten kaynaklı yaptığı tercihlerin seyirci tarafından kolay kabul edilmediğini vurguladı. Toplumun kadından beklediği belli başlı rollerin dışına çıkan karakterlerin genellikle ağır eleştirildiğini söyleyen Kılıç, özellikle kadın izleyicilerden gelen sert yorumlara şaşırdığını dile getirdi. "Sen nasıl sana seninle evlenmeyeceğini söyleyen bir adamla ilişkiye girersin?" şeklindeki yorumlarla karşılaştığını belirtti. Mine Kılıç, izleyici o kadar içine girdi ki, bölüm bittikten sonra gelen mesajlar artık sadece karaktere değil, aileme de yönelmişti. Bu noktada susmam mümkün değildi dedi. Oyuncu bu sürecin kendisini hem yorduğunu hem de daha da güçlendirdiğini söylüyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.